Of ya oğlum gel.
Efendim baba.
Gel oğlum. Nereye gidelim?
Geliyor baba.
Nereye gidelim oğlum?
Bilmem, sen düşün.
Markete gidelim gel gel.
Ya hayır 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 hayır.
Neye gidelim o zaman oğlum?
Oyun oynayalım şurada.
Tamam hadi.
Gel, ben biliyorum nerede olduğunu. Gel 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 gel.
Tamam.
Yok orası değilmiş, gel. Ateliye gidelim, ateliye. Gel gel.
Oğlum anlamadım ki.
Ateli ateli.
O kadar paramız yok ki nasıl alalım?
Boktan bilmiyorum. Ya bak ben bunu oynamak istiyorum. Ama boyum yetişmiyor bana bunu. Buna bineceğim.
Bunu oyna, bunu oyna.
Buna Aa!
Dur oğlum dur, parasını ödeyeyim dur.
Oğlum bu çok eğlenceli.
Ben parasını ödedim, hadi oyna.
Na na na. Na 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 na.
Hadi bekliyorum.
Şu şu şu.
Ben oturacağım tamam mı? Of arkadaşlar ben de çok sıkıldım.
Anam bu bitti ya.
Ne oldu oğlum?
Bitti bu.
Ben sana dedim akşam oldu çünkü.
Ya. Nereye gidelim?
Gel.
Lan anam bu nasıl motor?
Oğlum biz o kadar zengin miyiz?
Ya babam.
Ne oldu?
Ben babamı dinlenmeden yapıyorum. Bu ne baba?
<laughs> Hadi gel.
Market ne alaka?
Oğlum yemin hiçbir şey yok la. Ölelim mi?
Motorlarla gidiyoruz zaman. Yürüyerek devam geliyor. Aptal seni. Al bir şeyler al. Bak cips de al. Cips cips.
Aldım cips aldım. Manyak mısın?
Pizza pizza pizza.
Aldım pizza.
Su al, su al, kola al, enerji içeceği al.
Hocam. Oğlum başka ne istersin?
Dondurma al.
Oha oğlum.
Çikolata al.
Lan dondurma aldım.
Meyve al.
Her şeyi aldım, her şeyi.
Bunlardan al.
Ya aldım aldım.
Aldın mı? Gel. O zaman gidelim. Anam.
Al ödedim. Çık lan.
Lan.
Gel.
Eşek başı. Baba. Nereye gidiyoruz şimdi?
Eve gidiyoruz, eve, anlamıyor musun?
Allah'ım. Ya evimiz orası değil ya.
He?
Sürmeyi mi bilmiyorum. Ya evimiz şurada şurada.
Oraya gitmeyeceğiz oğlum.
Ya sen. Ya. Lan ne yapıyorsun? Lan lan ya.
Ha ha ha. Ben hemen bakayım.
Hadi.
Na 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 na. Babası. Baba senin evin fakirlik mi ödedi ya?
Ses.
Biraz daha villa gibi evin olsaydı.
Geç.
Ben giyineceğim.
Geç.
Ben giyineceğim. Çık ya.
Yemek alacağım. Yemek alacağım.
Çık çık çık.
Yemek yapacağım diyorum.
Tamam tamam. Yok sana giyiniyorum. Giyinemiyorum.
Arkadaşlar ben de ev yapayım. Ne evi lan?
Yok sana giyiniyorum. Ya ya ya.
Oh. Mis gibi sosisli ekmek. Oğlum.
Geldim.
Al.
Bakayım. Bu ne? Anam sosisli ekmek yapmış. Sosisli. Aa, yerim yerim.
Ketçaplı.
Mük mük. Ham ham. Ya ben bu.
Oğlum bari şuraya gelseydin. Burada yeseydin odanda yatağın.
Çok güzel ya ama. Bayıldım ben buna, bayıldım.
Oğlum.
Anam.
Oğlum.
Efendim.
Bir işim çıktı.
Tamam.
Gelecek misin?
Nerede?
Ya Allah Allah. Seninle ilgili değil, gel.
Tamam. Ha, ben de bilmek istiyorum. Ha, ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Gel o zaman, evde tek duramazsın.
Dur dur dur. Ben zaten geliyorum ki sen. Ha, geldim.
Gel. Heh.
Tak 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 tak. Nereye gidiyoruz?
Bak oğlum göreceksin bak.
Ya neresi baba ya? Sen bana ne anlamı geliyorsun?
Luna Park'a gidiyoruz, buraya gel.
Luna Park'ta baba.
Ya oğlum havuzlu filan işte.
Tamam o zaman. Ben hayır, ben villa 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 villa.
Oğlum manyak mısın ne bilirsin?
Ya baba sen sürmeyi mi bilmiyorsun?
Gel geldik.
Ha, na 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 na.
Hadi öyle bakayım, ben de şurada oturayım.
Na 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 na.
Oh. Dünya varmış.
Uç anam anam. Zıplasana anam.
Oğlum bir kere de şu kaydıraktan kay, çok güzel. Oğlum neredesin? Oğlum nerede kaldın ya?
Bak baba derinde boğuluyor.
Oğlum boğuluyor arkadaşlar. Abone olursanız kurtaracağım. Abone oldunuz. Heh, aldım sonunda. Çık lan sen oğlum.
Baba boğuluyorum ya, kalmışım. İyi ki kurtardın. Ya bu salıncakta ben sallanacağım.
Hadi gel.
Ne? No.
Oğlum çok hızlı sallanıyor. Ne oluyor?
Aa, baba, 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 baba.
Oğlum ne oluyor böyle?
Baba ne oluyor? Takla atıyorum baba. Baba. Takla atıyorum. Anam. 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 Takla atıyorum lan. Yardım edin. Takla atıyorum. Anam takla atıyorum. Ata.
Ne oluyor lan?
Anam. Lan yardım edin. Aa.
Oğlum burada çok kötü kokuyor ya.
Ne?
Çok kötü kokuyor.
Neden?
Kötü kokuyor. Osurdun ya.
Ya baba niye osurmuşum? Benim osurduğum kokuyor mu? Niye şimdi?
Hadi gel.
Sevdiği kız.
Oğlum ne diyorsun ya? Gel şuraya.
Sevdiği kız. Ben bir kere bisikletime bineceğim. Hadi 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 hadi.
Partiye gidiyoruz gel. Gel dans ediyor şurada.
Ben sana bisiklet süreceğim.
Allah.
Ben sen çok kötü dans ediyorsun. O nasıl bir dans? Bekle bak şimdi ben nasıl dans
Hadi.
Dans ediyorum. İzle izle bak bak. Anne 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 anne.
Herkese merhaba arkadaşlar, biz Brookhaven RP'yi çektik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.